Üstüne gittim, bir tanesi kaçtı. FETÖ'cü ama kaçak doktorlar çalıştırılıyor. Mesela bir başkası, denetliyorsunuz ya hastaneleri. Tekirdağ'da bir kadına doktor olarak serum vermiş uyuşturucuyla, kadını bayıltıp tecavüz etmiş, sahte isimle çalıştırılıyor. Hepsinin burada belgeleri var. Hastanenin kendi iç yazışmaları var. Diyor ki hastanedeki iç yazışmalarda, sahte doktorların diyor sahte kaşeleriyle ilgili Sağlık Müdürlüğü'nden bize ihbar geldi, ikaz geldi. Sahte kaşeleri kaldırın ortadan diyor. Bakın, Sağlık Müdürlüğü özel hastanelerde sahte kaşelerin kullanıldığını biliyor ve bunu oradaki hastane müdürlüğüne ihbar ediyor. Toparlayın bunları, kendinize dikkat edin diyor. Var var, hepsi burada. Hepsi burada. Veririm size. Memnuniyetle veririm. Benim derdim, bakın benim derdim burada siyaset yapmak değil. Samimi olarak bunları paylaştım. Paylaştım ve paylaşmaya devam edeceğim. Komisyonda da söyledim. Vereceğim bunları size. Komisyonda söyledim ama komisyonda söylenenleri, müsaade edin bana. Komisyonda söylenenleri millet bilmiyor. Bütün millet burada görsün bütün bunları. Bütün görsün. Hepsi hazır. Hepsi hazır. Hepsini tek tek vereceğim. Ve üstüne gittiğiniz zaman çok daha vahim şeylerle karşılaşacaksınız. Ve hastane diyor ki bize bu gece ihbar geldi, teftiş edecekler. Aman tedbirinizi alın diyor. Ve az önce bahsettiğim Tekirdağ'da o kadına tecavüz eden doktoru sahte bir isimle, sahte bir isimle hastanede çalıştırıyorlar. Ve böyle bir sistemin rehabilite olması için herkesin sorumluluğu var, hepimizin sorumluluğu var, parlamentonun sorumluluğu var. Ama ben bu işi çözdüm, ben bu çeteyi çökerttim, ben var ya ben hepsini hallettim diyerek bu işleri çözemezsiniz. Ağır bir sorumluluğunuz var, ağır bir yetersizliğiniz var, ağır bir ihmaliniz var. Bunların her birinin tek tek üzerine gidilmesi ve netice alınması şart.